Duyacaklarınızı utanç verici ve mide bulandırıcı bulabilirsiniz. Ancak şunu bilmenizi istiyorum. Rebecca Carlson bu mahkemede cinsel tercihleri
Kimse sormadı.
Onunla cinsel ilişkide bulundunuz mu?
İtiraz ediyorum, uygunsuz bir soru.
Sayın Yargıç, izin verirseniz cevabı konuya bağlayacağım.
İyi olur.
Hiç gitmezdim. Ama gerçek bu Frank, bunu söylemeliyim değil mi?
Bayan Carlson, kokain kullanır mısınız?
Onu başka biriyle ilişki kurduğu için terk ettim.
Sizin gibi özgür bir kadın için bu geçerli bir sebep mi?
Kimse görmez.
İyi geceler Rebecca.
Frank.
Herkes bandın burada bittiğini sanıyor. Oysa bu boş bir bant değil. Üzerine kayıt yapılmış ama her şey silinmemiş.